Merhaba arkadaşlar, sizlere bu videomda otuz Mart ve üç Nisan arasındaki T R T E B A T V'de arkadaşlar yayınlanacak derslerin ders programı hakkında bilgi vermek istiyorum. Ders programları arkadaşlar yayınlandı. Ayrıca uyum sınıfları ve özel eğitim sınıfları dersleri de programa eklendi arkadaşlar. Özellikle L G S sınavına girecek olan öğrencilerimiz için pazartesi gününden itibaren arkadaşlar L G S hazırlık kapsamında ilk dönemin konu tekrarları ve örnek çözümleri de yine T R T E B A T V'de başlayacak. Yine arkadaşlar ben kanal içerisinde sizler için L G S öğrencilerimiz için denemeler çözüyorum. Mutlaka o denemelere de göz atmanızı istiyorum. Özellikle sınavın ilk dönem konularından çıkacağı için birazcık daha böyle detay sorular olacağını düşünüyorum. Lütfen dikkatli bir şekilde T R T E B A T V'yi izleyin. Ayrıca gerek benim kanalımdaki gerek diğer kanallardaki L G S deneme sınavı çözümlerini dikkatli bir şekilde izleyin arkadaşlar. Bunlar sizin için çok değerli bence. Şimdi ilkokulun arkadaşlar ders programı gördüğünüz gibi bu şekilde. Burada sizlere şunu söylemek istiyorum. Özellikle bakın en altta belirtiyor on dört otuz ve yirmi saatleri arası arkadaşlar tekrar saatleri. Diyelim ki birinci sınıf öğrencisi bir kardeşiniz var. Saat dokuzda bakın Türkçe dersi başlıyormuş. dokuz otuzda matematik, saat onda Türkçe iki, on otuzda işte bu şekilde gidiyor arkadaşlar. E, dersleri takip ederken saate göre arkadaşlar televizyonun başına geçerseniz sizin için daha sağlıklı olacaktır. Eğer dersi kaçırdıysanız da bakın tekrar saatleri on dört otuz ve yirmi olarak şu köşede belirtilmiş. Tekrar söylüyorum, buradaki arkadaşlar programlar otuz Mart ve üç Nisan tarihleri arasındaki uygulanacak program. Ortaokullar için bakın beşinci sınıf, altıncı sınıf, yedinci sınıf ve sekizinci sınıfların arkadaşlar ders programı bu şekilde belirlenmiş. Özellikle burada arkadaşlar Türkçe, matematik, sosyal, İngilizce gibi derslerinizin lütfen yayın saatinde kaçırmayın. Yine tekrar saatleri de bakın alt köşede belirtilmiş on dört otuz ve yirmi saatleri arasında. Ortaokula giden öğrencilerim arkadaşlar şu an burada videoyu durdurup bunun isterseniz ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Ya da telefonunuz ya da tabletinizde de fotoğrafını çekebilirsiniz. Zaten bu e b a nokta gov nokta t r üzerinde de yayınlandı arkadaşlar. Oradan da bunu indirebilirsiniz. Lise içinse arkadaşlar programımız bu şekilde. Arkadaşlar lisedeki tekrar saatleri saat on altı ve yirmi iki otuz saatleri arasında. Lisedeki arkadaşlarımız lütfen buradaki programa göre T R T E B A T V'yi izlemeye devam etsinler. Lise on ikinci sınıflar arkadaşlar bildiğiniz gibi dokuz, on, on bir E, sınıf on birinci sınıfların müfredatından sorumlular ve on ikinci sınıfın sadece ilk döneminden arkadaşlar sorumlular. Girecekleri üniversite sınavında geçen gün zaten bunun açıklaması yapılmıştı. Ders programıyla ilgili arkadaşlar söyleyeceklerim bunlar. İsterseniz hızlıca bir daha bakalım. İlkokulun ders programı bu şekilde. İlk programı arkadaşlar ekran görüntüsü alabilirsiniz. Tekrar saatleri on dört otuz yirmi. Ortaokulun ders programı bu şekilde. Tekrar saatleri on dört otuz ve yirmi arkadaşlar. Lisenin arkadaşlar ders programı bu şekilde. Yine tekrar saatleri on altı ve yirmi iki otuz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Görüşmek üzere.